İller için, Manisa, Akhisar için e, tam bir kontrol vermemiştik. Malumunuz çok yoğun bir rüzgar vardı. E, hafta başından itibaren Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün e, Marmara, Ege, kısmen Akdeniz'de de çok ciddi bir e, rüzgar fırtına uyarısı vardı. Ve biz bütün açıklamalarımızda, bütün kanalları da kullanarak çok dikkatli olunmasıyla ilgili uyarılarımızı yaptık. Bütün kurumlar aynı şeyi söyledi. Ama bugün maalesef e, ülkemizin çeşitli yerlerinde orman yangınları çıktı. E, bunlarla ilgili size kısa bilgiler vereceğim. Manisa Akhisar'daki yangınla alakalı e, biz söndürdük derken e, bu bahsetmiş olduğum yoğun ve de şiddetli rüzgar sebebiyle e, yanmış yerlerin içerisindeki e, kıvılcımlar maalesef dışarı taşındı. Orada da arkadaşlarımız yeniden bir mücadeleye başlamış oldular. Bugün ülkemizde yetmiş yedi yangın oldu. Bunlardan elli üçü orman dışındaydı. Orman dışından başladı. Yani değerli arkadaşlar, artık bunu orman içi, orman dışı diye belirtmek istemiyorum ama buradaki e, sadece bir orman yangınından bahsetmediğimizi, aslında e, komple bir mücadele içinde olduğumuzu belirtmek istiyorum. Bunlardan dokuz tanesi büyüktü. E, Aydın, Didim, Aydın, Nazilli, İsabeyli, Manisa, Soma, Aydın, Nazilli, Yazıkent, Antalya, Aksu, İzmir, Gaziemir, Akhisar'ı bahsetmiştim, İzmir, Kuyucak ve İzmir, Doğanbey. Bunlardan Akhisar, İzmir, Kuyucak ve İzmir, Doğanbey şu anda devam ediyor. Bu üç yangın da ciddi. Diğerlerini arkadaşlar yoğun çabayla kontrol altına aldılar. Buradaki arkadaşlarımızın konumlandırmaları bize bu imkanı, bu başarıyı sağlıyor. Bugün İzmir'de yer yer yüz yirmi kilometreye ulaşan bir rüzgar vardı. Birkaç e, hava aracımız hatta e, kalkmayı denedi ve düşme tehlikesi geçirdiler. Olayın vehametini anlatmak için söylüyorum. Menderes Kuyucak'taki yangın hemen ormanın bitişiğinde. Maalesef oradaki e, yerleşim yerlerindeki e, bir e, sorun, artık bilemiyorum onu, e, kolluk kuvvetleri soruşturmasını yapıyor. Gaziemir'deki hakeza, orada Beyaz Evler denilen bir bölgede bir fabrikanın bahçesindeki işte yapılan bir yakılan şeyden çıktı. Yine Seferihisar Doğanbey'de.
Tabii arkadaşlarımız çok yoğun bir şekilde buralara güçlerini dağıttıkları zaman tek bir yere konsantre olmak gibi olmuyor. Ama yine de çok farklı yerlerden takviyeler, tabii bunlara da hazırlıklı olmamızın da getirdiği bir şey bu. Bu takviyelerle birlikte o altı tanesini halledip geri kalanında şu anda uğraşıyorlar. Bugün İzmir'de on bir uçak, yirmi yedi helikopter ve iki yüz seksen bir arazöz iş makinesi ve diğer araçlar, altı yüz doksan dördü orman çalışanı olmak üzere bin yüz on üç arkadaşımız farklı kurumlardan bu mücadeleye katılmış oldu. İki uçak sürekli çalıştı. Rüzgarın el verdiği ölçüde de e, helikopterler e, bulundukları alanın özelliklerine göre peyderpey görev yaptılar. Yine AFAD, jandarma, emniyet, sağlık güçlerimiz, itfaiye ekipleri de var güçleriyle bu mücadeleye destek verdiler. Müdahalelerimiz devam edecek. Bu her zaman olduğu gibi arkadaşlar gecenin getirdiği kısmen dinginliği kullanacaklar ve sabaha kadar devam edecekler. Ancak içinde bulunduğumuz Doğanbey ve Kuyucak'ta meteorolojik veriler gece boyu da kırk elli kilometre hızla rüzgarın eseceğini gösteriyor bize. Dolayısıyla burada arkadaşlarımız teyakkuz halinde, yerleşim yerleri var. Onlarla da irtibatlı haldeler. Şu an için boşaltılan dört köy ve iki mahalle vardı. Gerekirse herhangi bir risk almayacağız elbette. Yerleşim yerlerinden boşaltılması gerekenler varsa da onları koordineli bir şekilde AFAD burada, diğer emniyet, jandarma e, koordineli halde onları da boşaltacağız. Şu an için e, gerek duymuyoruz. Toplamda üç e, vatandaşımız dumandan zehirlendiğini, daha doğrusu etkilendiğini söyledi ama hastaneye gittiklerinde ayakta tedavileri yapıldı. Onların herhangi bir şekilde bir sağlık tehlikesi yok. Tabii bir Haziran'dan bu yana olayın çarpıcı olması için birkaç rakam vermek istiyorum. beş yüz altmış dokuzu ormanda, sekiz yüz doksanı da orman dışında olmak üzere bin dört yüz elli dokuz yangına müdahale ettik. Yani sadece bir ay içerisinde. Bu yangınlarda hava araçlarımız dokuz bin iki yüz doksan yedi sortide otuz bin sekiz yüz elli yedi ton su attı. Son dönemde ben konuşmamın başında söylemiştim, bir kez daha ifade edeyim. Özellikle yangınların orman dışı alanlardan çıkma sıklığı arttı. Bunlarla ilgili de gerekli analizleri yapıyoruz. Kamuoyumuzla paylaşacağız. Ama çarpıcı olması açısından, neden dikkatli olmamız gerektiğini göstermesi açısından birkaç rakam vermek istiyorum. iki yüz elli sekiz yangın anızdan çıktı.
yüz yirmi altı yangın sigara izmaritinden çıktı. otuz dört yangın piknik ateşinden çıktı. yirmi altı yangın da çöplükten çıktı. Yine çöpe atılması gerekip de atılmayan ve yangın çıkma veya çıkarma ihtimali olan materyallerin de çok önemli etkisi vardı. Bunlardan dolayı da yirmi yangın çıktı. Sadece dört tane havai fişeklerin atılmasından çıktı. Yani artık bu alışkanlıklarımızı terk etmemizin zamanı geldi de geç, geçti bile. Orman yangınlarına sebep olmak ciddi bir suçtur. Tekrar ifade edelim. Ağır hapis cezası vardır. Bundan etkilenen insanların ve kurumların tazminat davalarıyla karşı karşıya kalmak vardır. Tekrar ifade edelim. Bir şey olmaz demeyelim, oluyor. Yani şu anda içinde bulunduğumuz ve günlerce de uğraştığımız şekliyle. Vatandaşlarımıza bir kez daha çağrıda bulunalım. Lütfen açık alanda ateş yakmayalım. Atı, açık alanda ateşle e, ilgili herhangi bir e, olaya sebebiyet vermeyelim. Sadece bir kişi değil, bütün vatandaşlar olarak Türkiye'nin e, her bir evladı, her bir ferdi olarak da bu yeşil vatanı, ülkemizin e, bir karış toprağını bile e, korumamız gerekir. Burada e, yine bahsetmem gereken, gereken şey şu ki e, iklim değişikliği konusu artık e, bir e, basit bir başlık değil. İklim değişikliği konusu bizi her alanda etkilemeye devam ediyor. Dolayısıyla e, etki alanlarını iki katına, üç katına çıkarıyor. Dolayısıyla bu konuda da vatandaşlarımızdan biz hassasiyet istirham ediyoruz. Bilgilendirmeye devam edeceğiz. Arkadaşlarımız şu anda, siz onları görmüyorsunuz ama yangın alanlarındalar, vaziyetlerini almış durumdalar, müdahalelerine devam ediyorlar. İnşallah bundan önceki yangınlarda olduğu gibi bunları da en kısa sürede söndürürüz. Bundan sonra da bir daha böyle bir olay için bir araya gelmemeyi diliyorum. Çünkü her açıdan hem ülkemizin kaynaklarının hem ekosistemin hem de bu ortamda yaşayan bütün canlıların hakkına ve vebaline giriliyor. Biz yangınları söndürmek için cansiperhane bir şekilde koşturuyoruz. Burada üç gün dört gündür e, mücadele eden arkadaşlarımız var. Bunlar değişiyorlar elbette ama bir yorgunluk var elbette. E, ama onlar yılmıyorlar, bıkmıyorlar. E, yine aynı şekilde dediğim gibi bu yangınların söndürülmesiyle ilgili mücadelemize devam edeceğiz. Bilgilendirmemize de devam edeceğiz. Lütfen bizim açıklamalarımızın dışında herhangi bir açıklamaya itibar edilmesin. Şeffaf bir şekilde bütün konuları kamuoyumuzla paylaşıyoruz. Paylaşmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.